Fahri abi inmese miydik?
Çağırdı inin dedi.
Ne konuşuyorsunuz aranızda?
Reis merak ediyoruz. Alparslan'a vur diye sen mi dedin?
Fahri delirdin mi? O benim göz bebeğim. Bunca zaman sakınmışım.
Kendi başına verdi yani bu kararı.
O silahı ona kim verdiyse o kararı beraber verdiler.
Abi gözünü seveyim. Niye bana öyle bakıyorsun ya? Ben silah milah vermedim.
Kim verdi peki o zaman bu silahı? Eğer kim verdiyse, A söylüyorum. Yemin ediyorum öldüreceğim. Yemin ediyorum öldüreceğim. Vehbi.
Vallahi reis, ben Alparslan'a selamdan başka bir şey vermedim.
Reha. Eğer bir şey biliyorsan şimdi söyle. Hani İlyas'ı milyası bahane edip.
Vallahi benden istese verirdim abi. Ne bileyim temiz olduğunu.
Temizlediğin adam bugün tuzak kurup hepimizin öldüremediği Cemal'i temizledi.
Fahri.
Yok reis, versem söylerdim.
Abi ya Allah korusun bu silahı enişte vermiş olmasın. Yani kötülüğünden değil de bir şey bir şey olur diye.
Yemin ettim ya. Öldüreceğim dedim ya. Görürsünüz. Ulan yemin ettim teyzemin kızının kocası da olsa öldüreceğim.
Reis ne diyorsun?
Vallahi de billahi de öldüreceğim Vehbi.
Reis gözünü seveyim, yemin etme.
Bana bu kötülüğü başka kim yapar? Ha? Kim yapar? Öldüreceğim. Görecekseniz öldüreceğim. Ha? Oturun lan. Oturun. Otur enişte. Şimdi enişte. Bana doğru dürüst cevaplar ver ki seni doğru dürüst öldüreyim.
Anlamadım dayı.
Toplantıya girmeden önce Alparslan'a bir şey verdin mi, vermedin mi? İyi düşün, doğru dürüst cevap ver.
Verdim dayı. Ama bir sor niye verdin?
Allah belanı versin enişte. Allah belanı versin enişte. Şimdi ben seni öldürüp teyzemin kızına ne diyeceğim lan? Ne diyeceğim?
Dayı ben ne verdim ki beni niye öldürüyorsun?
Ulan silah vermedin mi?
Yo. Ben şeker verdim şekeri mekeri düşmesin diye.
Ne şekeri?
Akide şekeri.
Allah belanı versin. Peki kim verdi lan bu silahı? Kim verdi?
Babaannem verdi.
Allah benim belamı versin. Allah benim belamı versin. Çıkın dışarıya. Nevzat'la birlikte planladınız bunu.
Yok amca.
Lan oğlum o zaman niye gidip vurdun adamı?
Hakaret etti, vurdum.
Dinledim onları. Ben sana git vur mu dedim.
Amca madem dinledin. Sen olsan ne yapardın?
Lan Alpaslan. Zaten çıkışta vuracaktık herifi. Sen oraya nasıl silahla gidersin oğlum?
Amca, çıkışta da öldürseydin eğer, hepsi bizi öldürmek üzere plan yapmışlardı. Cemal boş yere Ömer'i, hatta doğmamış çocuğunu bile saymadı.
Alpaslan bunu planladın. Sabah geldin, emrindeyim dedin. İstediğini vurayım dedin. Lan ben sana demedim mi bu bataklığa girmeyeceksin diye?
Amca iyi de hem bataklığa girmeyeceksin, hem de gidip o masada oturacaksın. Gidip lafları işitip ömrümün sonuna kadar şerefsiz olarak mı yaşasaydım? Evet planladım. Cemal'in hakaret edeceğini biliyordum. Sizin de Cemal'i öldüreceğinizi biliyordum. Üstüne Savaş'ın, Ünal'ın emriyle size kumpas kuracağını da biliyordum. Bütün oyunu bozdum.
Sen bunları nereden biliyordun?
E oturup tek tek anlattınız. Bu budur, bu budur diye. Yapılacak tek hamle vardı.
Lan oğlum, bu alemde her konuşulanın üstüne adam vuraydık, konuşacak adam kalmazdı.
Amca yapmam gerekeni yaptım. Bunu sen de biliyorsun. Bence artık aferin de.
Oğlum, ben rahmetli babana söz verdim. Aileme söz verdim bunu bu işlere sokmayacağım diye. Sana aferin diyeyim de. Şimdi kendime ne diyeyim oğlum ben?
O silah senin belinde hala ne arıyor? Enişte almadım o silahı.
İstedi de veremem dedim.
Sebep?
Amca babamın silahı.
Benim de babamın silahı da. Ver onu bana.
Amca, yapma, hatırası var.
Hatırası var. Ha tabii. İlk adam vurduğun silah ya. Hatırası var. Ha?
Amca, babamdan kalan tek şey.
Babandan sana kalan şey şerefi. Ver şu silahı. Bir de cesaretiyle deliliği de kalmış. Halledeceğiz. Madem oldu, yapacak bir şey yok. Bunu da halledeceğiz. Halledeceğiz.
Bana diyorsun ya, babandan sana şeref kaldı. Cesaret, delilik kaldı. Sen bize onun emanetisin.
Öylesin.
Öyle. Peki hiç düşündün mü amca? Babamdan bana bir tek siz kaldınız. Beni bir gün incitmediniz. Mutsuz etmediniz. Bir tane kötü söz bile söylemediniz. Şimdi size birisi kötü bir şey söylediği zaman ben nasıl dayanayım amca? İlyas amcamı hastanede öyle görünce bir daha sizden kimseyi öyle görmemeye yemin ettim.
Lan vicdansız. Baban kollarımda öldü.
İlyas'la uğraşırken bir de sen çıktın başıma.
Hakkımı ver. İlyas amcanın yokluğunu aratmadım.
Yarın açar gözünü. Görürsün. Dayanamaz. Kalkar yattığı yerden.
Alparslan'ın yaptığını İlyas yapsaydı garibimi aşağıda vurmuştu.
Vehbi abi, böyle adam vurulmaz. Ünal'ın masasında üç kurşun sıkan adam vurulmaz.
İki göğsüne bir alnına.
Ben de onu diyorum enişte.
Ya silah sesi duyduğumda dedim Alparslan öldü. Ya bir de hepsi tek tek merdivenlerden indi, bizimki yok. Koştum Selim abiye. Dedi ki korkma, bizimki vurdu Cemal'i diye. Ya Mahmut'u görsen ağzı yüzü kurudu.
Vay ben o Mahmud'un.
Peki Ünal nasıl oldu da öldürmedi Alparslan'ı?
Ya neyini öldürüyor? Damadı damadı. Siz hala anlamadınız bu eniştelik makamını.
Enişte, senin makam az önce şeker yüzünden gidiyordu ama.
Ya siz daha iyi bilmiyor musunuz? O bugüne kadar içimizde hangimize kurşun sıktı? Kim bekler Alparslan'dan? Ama eskiler boş edememiş. Sessiz atın çiftesi pek olur.
Abi bana müsaade. Vehbi abi. Babam soracaktır. Alparslan meselesini söyleyeyim mi?
Reis babandan bir şey saklamaz. Söyle. Söyle ama sır olduğunu da söyle.
Eyvallah.
Hayırdır, ne oturuyorsunuz böyle? Ev buldunuz mu? Alparslan nerede saklanacak?
Üç beş yerde zulamız var reis.
Fahri Baba.
Reis sen bu babalık işini gerçekten yanlış anladın.
Kardeş sen bunlara ne bakıyorsun? Bunların konuşmalarını takip eden Alparslan'a ulaşır. Bunlar gider karılarını anlatır.
Tamam reis, tamam.
Abi, İlyas olsa anlatırsın, kimse de şaşırmaz. E Alparslan'a kim inansın?
Abi niyeyse bugün bana kimse inanmıyor.
Ya dayı, ben bu olayın nesini Hatice'ye anlatmayacağım ki? Yani insan övünmek istemez mi öz yeğeniyle?
Enişte, şeker yerine şu silahı sen vereydin de keşke yeminim yerine geleydi. Al şunu al. Servete ver. Namlusuyla iğnesini değiştirsin. Baba yadigarı. Eyvallah abi.
Tamam hadi yerinize geçin. Alpaslan sen de ver telefonunu.
Kapalı işte da. Pili de ayrı yerde. Başımıza bir şey gelse kime haber vereceğiz?
Burada başınıza doğal afetten başka hiçbir şey gelmemeli. O da Allah korusun. Fareninki sıfır. Bir şey lazım olursa arayacağın numara da içinde kayıtlı.
Enişte şekerin düşmesin, otur sen de ye.
Vallahi düştü düşecek.
Enişte.
Hı.
Amcam silahımı aldı. Bana ne zaman silah vereceksin?
Sana silah milah veremem Alparslan'cığım. Zaten aklı olan da sana silah vermez. Çünkü senin silahın emniyeti yok.
Bende yeterince var. Lazım olursa istersin.
Aile işlerine karışma kardeş.
Lazım olursa dedim enişte.
Burayı kimse bilmiyor. Ne lazım olacak? Ava mı çıkacaksınız?
Enişte.
Hı?
İlyas amcamla ilgili bizi habersiz bırakma.
Hı? Ben de onu diyecektim. Ola ki biri Fahri'yi arar. İlyas ayağa kalktı, İlyas öldü derse inanmayın, tuzaktır. Yani ben gelir bilgilendiririm sizi. Öyle panik manik yapıp hata yapmayın, akıllı olun.
Enişte bir paniği bırak da keyfimize bakalım.
Ya ben panik <laughs> falan değilim canım. Sadece stresliyim. Hatice ablan duysa ne kadar sevinirdi İlyas amcanın kanını yerde koymadığına.
Ya babaannemi başıma sarma da.
Duysa dedik de. Neyse. Hadi ben gittim. Görüşürüz.
Kalk git yat. Nasılsa bir şey yiyemedin. Güzel uyursun. Enişte hepsini yuttu.
Uykum yok.
Sinirlerim bozuldu kardeşim. İstirahat et, iyi gelir.
Dün gece olanlar aklımdan çıkmıyor.
Güzel günler yaşadın mı bu hayatta?
Tabii ki.
Gözün önüne sadece onları getir.
Hadise güzel günler geçirdiğim kızın babasının masasında olunca...
O zaman geçireceğin güzel günleri düşün. O kız olmadan.